Yepyeni videodan tekrardan selamlar dostlar. Bugün efsane ötesi bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber 2025'e özel ücretsiz verilen eşyaları, ücretsiz sihirli küp nasıl alacağınızı ve bir sürü ücretsiz eşya nasıl alacağınızı göstereceğim. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın. Çünkü sık sık elmas çekilişleri yapıyoruz. Sizler de bunlara katılmış olursunuz. Bir diğerki videomuzda çekiliş olacak. Bilginiz olsun. Şimdiden bildirimleri açık tutup çekilişten de haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan ne yapıyoruz? Videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle nasıl bedava eşya alacağımızı göstermeden önce şöyle şans otomatı kısmına gelelim. Sizlerle beraber bunu almak istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yeni Booyah Pass geldi. Normalinden almak isterdim. Buradan bir deneyelim dedim. En azından videoda görmüş oluruz ne kadar elmasa çıkıyor diye. Bir şansımı denemek istedim. Burada sizler de görmüş olursunuz. Bir bakalım ne kadar yani şanslı mı oluyor? Çünkü normalde 400 elmasa açabiliyoruz. Yani böyle yapmak daha mı mantıklı olacak en azından. Bir diğer ki bu şekilde otomatlar gelince ya otomattan alırız ya da yine aynı şekil normal bu yapas kısmından alırız. Fazla mı atıyor az mı atıyor ben anlamadım. Galiba az atıyor değil mi arkadaşlar? Bir bakayım tekrar inceleyeceğim. Yani normalde 400 elmasa çıkıyor. Mesela 400 elmaslık bir bakalım böyle daha uyguna mı geliyor? Ya da ben mi yanlış hesaplıyorum? Bir bakalım şimdi belli olur zaten. 98 oldu. 20 tane atması lazım ki bunu alabilelim. Yani inşallah bir onluk falan atsa çok iyi. Onluk attı. Bayağı iyi. Galiba alabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım oldu mu? 130 çok iyi. Şimdi o zaman hemen şöyle gelelim arkadaşlar. Daha uygun bir şekilde bu yapasımızı açmış olduk arkadaşlar. Şöyle hemen sizlerle beraber de açmış olalım. Bir hayırlı olsun da alırım inşallah sizlerden de. Şöyle gelelim hemen ana sayfaya ve bu yapasımızı da şöyle sizlerle beraber açmış olduk arkadaşlar. Daha uygun bir şekilde oldu. Tabi önceden olan bu yapas jetonlarımız olduğu için daha uyguna geldi. Normalde bu kadar uyguna gelmiyordur diye sanıyorum. Şimdi sizlerle beraber arkadaşlar ücretsiz eşyalarımızı nasıl alacağımızı göstereceğiz. Biliyorsunuz ki 2025'e girdik ve derecelerimiz de güncellendi. Mesela normalde ben ustaydım, yani büyük ustaydım. Şimdi ise platine düştü rütbem. Çünkü dereceler güncellendi biliyorsunuz ki. Ve biliyorsunuz derecelerde hani normalde ödüller veriliyordu. Daha güzel ödüller eklemişler. Öncesinde şöyle göstermiş olalım. Mesela şu an benim rütbem platin. Size tek tek tüm bedava eşyaları nasıl alacağınıza dair bilgi vereceğim.
Mesela elmas olduğunuzda şöyle burada M247 bir desen veriliyor. Silah deseni verilecek ücretsiz bir şekilde elmas olan arkadaşlarımız için veriliyor. Üstünde de görmüş olduğunuz gibi BR dereceli kahraman üstü veriliyor arkadaşlar. Bunlar iki tane ücretsiz eşyamız. Şimdi daha geleceğimiz diğer ücretsiz eşyalar var. HC dereceli geçiyorum. Zaten onda pek bir şey yok. Zaten bunu bilirsiniz. Burada tava veriyor. Mesela büyük usta olduğunuz zaman arkadaşlar, seçkin usta olduğunuzda burada ücretsiz tava deseni de alabiliyorsunuz. Bunun dışında Rütbe 2025 görmüş olduğunuz gibi ekranda size göstermiş olacağım. Okla göstermiş yeri işaretlemiş olduğum gibi ekrandaki yere tıklayın. Rütbe 2025 yazan yere. Şöyle gördüğünüz gibi yeni bir sayfa açılıyor. Ve Fırtınalı Yükseliş 2025 gördüğünüz gibi burada yeni ödüller eklendi. Biliyorsunuz ki daha önceden daha farklı eşyalarımız vardı. Daha farklı silahlar vardı. Birazdan onu da göstermiş olurum arkadaşlar. Şöyle iki kere dereceniz mesela bu yıl içerisinde 2025 içerisinde verilen bu ödüller 2025 sonuna kadar geçerli olarak tamamlayabileceğiz işlemleri. Mesela 2024'te neler vardı bir göz atalım. Biliyorsunuz ki 2024'te böyle bir ifademiz vardı. Hatırlarsınız. Şöyle bir gök kanat gördüğünüz gibi şöyle bir paraşütümüz vardı. Ve ücretsiz bir şekilde gördüğünüz üzere UMP desenimiz vardı böyle bir şekilde. Bu da vardı. Bunu tabii ki ben alamamıştım. 11. sezonda takılı kalmıştı. 12.sini tamamlayamamıştım. Şimdi gelelim 2025'e. 2025'te kahraman oldukça iki kere kahraman olduğunuz zaman arkadaşlar şöyle ücretsiz bir şekilde ifade alacaksınız. Gördüğünüz gibi 15.000 kişi de zaten favorilemiş. İfademize tekrar bir göz atalım nasıl bir ifadeymiş. Yani ücretsiz olmasına rağmen gayet havalı bir ifade bence. Hani böyle gördüğünüz gibi güzel bir ifade. Yanında 4 kere kahraman olursanız 2025 yılı içerisinde şöyle gördüğünüz gibi paraşütümüz şöyle veriliyor. Ücretsiz bir şekilde yine herhangi bir ücret alınmıyor. Yani herhangi bir elmas alınacak bir şey değil. Ücretsiz. Çok güzel de bir bence paraşüt yani farkındaysanız renkli ışıklı çok güzel. 6 kere kahraman olursanız M4A1 ve efsane bir silah deseni. Yani şunun güzelliğine bakar mısınız? Yani duruşa bakın hatta. Ya şunun efsaneliğine bakın ya. Yani bir Evo silahlarına benzeyen bir anımsatan bir tarzı var. Çok iyi. Ya isabet artı 2 veriyor bir de. Zırh delme artı 1 veriyor. Ha, isabet oranının artı 2 vermesi gayet güzel. Yani silah olarak gayet güzel bir silah. Şöyle de gelelim 12 kere kahraman olduğunuz zaman Fırtına Hükümdarı diye şöyle gördüğünüz gibi bir sembol alıyorsunuz arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu 2025 yılı içerisinde verilecek olan ücretsiz kahraman olacağınız süre içerisinde verilecek eşyalardı arkadaşlar. Şimdi gelelim buradan çıkış yapalım.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen videomda değil ondan önceki videomda mesela yorumlarda gördüğüm için dikkatimi çekti ve sizleri de bilgilendirmek istedim. Arkadaşlar sihirli küp nasıl alabilirim diye yazanlar olmuş. Yani sihirli küpü ne kadar çabuk daha hızlı nasıl alabilirim diye yazanlar olmuş. Arkadaşlar teker teker şimdi onlardan da bahsedeceğim. Sonra göstereceğim bedava ekstra nasıl bedava eşyalar olacak onları da göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi burada mesela bu yapası açabilecek olan arkadaşlar için söylüyorum. Gördüğünüz gibi burada sihirli küp parçacıkları arda arda veriyor. Eğer bu yapası açabiliyorsanız. Bu arada aranızdan bir kişiye de hatta diğer videoda çekiliş olacak demiştim ya. Diğer video değil. Bu videoda aranızdan bir kişiye ya da bir kişiye bu videom olsun diğer videom yok arkadaşlar. Diğer videomuzda yani bildirimleri açık tutun. Diğer gelecek videoda yorumlarda bu yapısı ben istiyorum yazarsınız. Çekiliş yapmış oluruz diğer videoda. Aranızdan bir kişiye de normal bu yapas açmış oluruz arkadaşlar. Burada mesela sihirli küp parçalarını gördüğünüz gibi buradan bayağı fazla alabiliyorsunuz. Yani diyebilirim ki 20 taneye yakın zaten bu yapastan veriyor. Bunun dışında mesela başka nereden alabilirsiniz? Hani bu yapas diyorsunuz ki açamıyoruz. Başka nereden alabilirim mesela? Şimdi gelelim şöyle gördüğünüz gibi burada normal fişlerimiz var. Altın otomat fişi ve normal elmas otomat fişi arkadaşlar. Bunlar şimdi ne işe yarayacak? Bunlardan birazdan bahsedeceğim sizlere. Mesela derece kısmına geldiğiniz zaman şurada gördüğünüz gibi fiş veriliyor. Buradan fişleri alırsınız. Yani artık ne kadar alabiliyorsanız alın. Sonra buradan çıkın. Size göstereyim arkadaşlar. Hemen burada da gördüğünüz gibi kırmızı jeton var. Kırmızı jeton ne alaka diyeceksiniz. Kırmızı jetona gelince gördüğünüz gibi burada parçacık veriyor. Mesela ben kaç tane alabilirim? 8 tane parçacık aldım. Ne oldu benim parçacığım? Gördüğünüz gibi 8 tane arttı parçacık. Nerede parçacık? 18 tane pardon 8 tane arttı, ne oldu? 26 tane sihirli küp parçam oldu. Bu şekilde 26 oldu farkındaysanız çok hızlı bir şekilde yükselttik. Kırmızı jetonla geliyorsunuz, buradan parçacık alabiliyorsunuz. Sonrasında gelelim diğer konuya. Mesela buradan dostluk jetonu var gördüğünüz gibi. 18 tane dostluk jetonu biriktirmişim. Bunu ne yapıyorum? 9 tane parça aldım. Gelelim buraya. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Buradan 9 tane normal fiş aldık. 10 tane de burada çevirme hakkımız doğdu gördüğünüz gibi. 10 tane buradan çevirelim. Gördüğünüz gibi buradan jetonumuz kaç oldu? Kırmızı jeton 21 oldu. Buradan 40 yapınca ya da buradaki fişlerinizi alıp burada değerlendirirsiniz, harcarsınız arkadaşlar. Haliyle aynı olan eşyalar ne oluyor? Size jeton olarak, kırmızı jeton olarak dönüşüyor ya. Kırmızı jetonu alırsınız arkadaşlar.
Buradan giriş yaparsınız. Kırmızı jetonları da burada biriktirirsiniz. Buradan sihirli küp parçasını tamamlarsanız zaten 100 tane çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Gündelik oyun oynayarak biliyorsunuz altın jetonu kazanıyoruz. Altınlarla ne yaparsınız arkadaşlar? Altınlarınızı biriktirirsiniz. Otomatlarda harcarsınız. Normal olarak kırmızı jeton aynı parçalardan atarsa buradan dilediğiniz kıyafeti sizden olmayanlardan birini seçebilirsiniz. Yani bu şekilde hızlı bir şekilde taktik olarak kasabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bir bedava da eşyamızı da göstermiş olduk. Yani bir tane daha göstereceğim. Bunu zaten çoğunuzun bildiğini tahmin ediyorum. Ancak belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Çünkü bu aralar oyuna yeni başlayanları çok görüyorum. Yani denk geliyoruz oyunda. Yeni başlayanlar çok karşımıza çıkıyor. Şimdi sizlere göstermiş olayım. Şöyle kırmızı jeton kısmına gelince eğer oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız varsa belki bilmiyordur. Şu kırmızı jeton kısmına gelen arkadaşlar şöyle bakın. Burada alınmamış olan kıyafetler görülür. Mesela şöyle gördüğünüz gibi ücretsiz eşyalar veriliyor. Kırmızı jetonu buradan parçacığa çevirebiliyorsunuz. Buradan kendinize istediğiniz kırmızı jetonla ücretsiz kıyafeti elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit yoldan sizler de ücretsiz kıyafet alabilirsiniz veya gördüğünüz gibi burada farklı farklı desenler var. Ücretsiz motor deseni alabilirsiniz. Veya buradan moda olarak kıyafetler alt, üst, ayakkabı veya saç deseni, üst deseni, sakal deseni gördüğünüz gibi buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da dediğim gibi dostluk jetonlarınızı buradan parçacıklar alıp elmas otomat fişi veya normal fiş alırsınız arkadaşlar değerinden. Oradan da sihirli küp parçacığı elde edebilirsiniz dediğim gibi veya buradan da ücretsiz ifadeyi de gördüğünüz gibi buradan da ücretsiz ifade alabiliyorsunuz veya buradan da yine ücretsiz kıyafetler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilmemiş arkadaşlarımız bilmiş olsun. Buradan da ücretsiz ifade alabiliyorsunuz. Toplam oyun içerisinde ücretsiz ifade 2 tane almış olabiliyorsunuz. Diğer ilk gösterdiğim baştaki ücretsiz ifade kısmından da alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle boyacana yani böyle bayağı ücretsiz eşyalar veriliyor. Sizler de bu ücretsiz eşyalardan faydalanmak için umarım ki videoyu sonuna kadar izlemişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bay bay.
I swear it's gonna get better real soon. Don't let anyone tell you what you should do. I got a clear view. We're gonna.